Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sizlere sunuyorum. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den çok güzel fotoları video halinde düzenleyip kanalımda sizler için sunuyorum. Bu tip videolarımın devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevimli ve başarılı oyuncuların şimdi de sizler için aşk dolu fotolarını sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.